Selamlar. Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Bugün seninle hem eski metinlerde hem de modern bilimde yeri olan çok ilginç canlıları, arıları ve tabii ki balı konuşacağız.
Evet.
Özellikle Kur'an'da Nahl suresindeki bazı ifadelere biraz daha yakından bakacağız, değil mi?
Aynen öyle. Elimizdeki kaynak da zaten Kur'an ve Arı Mucizesi kitabından alıntılarla tam da bu ayetler ve arıların yaşamı arasındaki bağlantıları inceliyor.
Güzel. Amacımız da bu kısa incelemede suredeki ifadelerle, hani arıların davranışları var ya, bir de balın özellikleri, İşte bunlarla ilgili bilimsel bulgular arasında kaynak nasıl paralellikler kurmuş, onu senin için özetlemek.
Hı hı. Hı hı.
Hadi bu ilginç konuya birlikte dalalım bakalım.
Evet, başlayalım. Şimdi Nahl suresinin 68 ve 69. ayetler tam merkezde. Şöyle diyor ayetler, mealen tabii. Rabbin bal arısına şöyle ilham etti. Dağlardan, ağaçlardan ve insanların kurdukları çardaklardan kendine evler, kovanlar edin.
Evet.
Sonra meyvelerin ve çiçeklerin her birinden ye ve Rabbinin sana kolaylaştırdığı yaylım yollarına gir. Onların karnından renkleri çeşit çeşit bir içecek bal çıkar ki onda insanlar için şifa vardır diyor.
Şifa.
Şüphesiz bunda düşünen bir topluluk için büyük bir ibret vardır diyor.
Burada ilk dikkatimi çeken ifade Rabbin bal arısına ilham etti kısmı. Kaynağımız bu ilham kelimesini yani nasıl açıyor, ne demek istiyor tam olarak?
Şöyle, kaynak bu ilham kelimesini ki Arapça kökeni aslında vahyetmek yani bir tür yönlendirme, bildirme anlamına da geliyor. Bunu arının içgüdüsel olarak sahip olduğu o karmaşık bilgi ve davranışlarla ilişkilendiriyor.
İçgüdüsel bilgi.
Evet, yani düşünsene bal yapma süreci o kusursuz altıgen petekler, değil mi? Kovandaki o sosyal yapı, iş bölümü, iletişim yöntemleri.
Çok kompleks gerçekten.
Çok kompleks sistemler bunlar. Kaynak diyor ki, modern bilim bu detayları ancak yani son yüzyıllarda çözebildi.
Hı hı.
Ayetteki ilham ifadesi ise bu bilginin arıya sanki özel olarak programlandığına, öğretildiğine bir işaret olabilir. Böyle yorumluyor.
Anladım.
Yani kaynak içgüdüsel davranışların kökenine ilahi bir boyut katıyor diyebiliriz. Peki ya arıların yuvaları?
Hı hı.
Ayette dağlar, ağaçlar ve insanların kurdukları çardaklar deniyor. Bu nasıl yorumlanmış?
Aynen öyle. Bu ifade de arıların hem doğal yaşam alanlarını yani ağaç kovukları, kaya oyukları gibi hem de insanlarla olan etkileşimini yani bildiğimiz arı kovanları, hatta bazen çatı araları gibi insan yapımı yerleri de kapsıyor gibi yorumlanıyor kaynakta.
Doğru. Hı hı.
Adaptasyon yetenekleri yani.
Evet,